Peki ne yapalım? Erkek yani kocam annesine çok bağımlıysa, annesine aşırı bağlıysa bu bağı nasıl koparabilirim?
Evet, şimdi kadının buradaki hatası ne? Yani gelini, şimdi bir de gelin tarafından bakalım. Burada bir rol kayması oldu. Anne şefkatten şehvete kaydı. Şimdi gelin de kocasına tutuna, kocasını kazanabilmek için ne yapıyor?
Allah Allah.
O da şehvetten şefkate kayıyor. O annenin boşalttığı alanı doldurmaya çalışıyor kendince. Ona şefkatle yaklaşıyor. Bir anne gibi yaklaşıyor. Kendi ipinden iniyor. Hani bir ipte iki cambaz oynamaz diyoruz ya, şehvet ipinden iniyor. Halbuki orada kalması lazım. Çünkü kaynana oraya giremez. Ama bu ne yapıyor? Şefkat ipine çıkıyor. Dolayısıyla bir anne gibi davranıyor ona ve adam iki annenin arasında kalıyor tabiri caizse.
Peki hayattan örnek verir misiniz mesela? Biz kocamıza şehvetli değil de nasıl şefkatli davranıyoruz? Ne yapıyoruz?
Şimdi şefkat ipinde kalması gerekiyor. Orası korunaklı bir yer. Oraya hiç kimse giremez. Yatak odası. Bir kadınla bir erkeğin yatak odası mahremdir.
Şefkat ipi yatak odasında mı? Şefkat.
Hayır hayır, şehvet, şehvet ipi yatak odasındadır.
Ha, şehvet. Ha.
Ama kaynanalar oraya girerler. Çekmeceleri karıştırırlar. O yatağa yatarlar. Hocam diyor, bir girdim diyor yatak odasına, baktım diyor kaynanam yatakta yatıyor diyor.
Ay evet, bize de gelmişti böyle sorular çok fazla.
Gece diyor aramıza giriyor diyor. Bir uyanıyorum diyor, aramızda kaynanam var diyor. Eve bir geliyorum diyor, oğlumla kaynanam aynı yatakta.
Yok artık.
Şey oğlumla diyorum pardon, eşimle kaynanam aynı yatakta diyor. Eşyalarım karıştırılıyor diyor, çekmecelerim değiştiriliyor diyor. Bu ne işte, o oraya girmeye çalışıyor.
Peki.
Kadın da orada rekabeti kendi sahasında karşılamak yerine ne yapıyor? Deplasmana gidiyor. Kaynananın boşalttığı alana geçiyor. Şefkat alanına geçiyor. Ona bir anne gibi davranmaya başlıyor. Aç mısın? Üşüdün mü? Yoruldun mu? Hasta mısın? Üstüne bir şey giy. Ne yaptın? Vardın mı? Kendine dikkat et vesaire. Farkında olmadan annesi oluyor. Kaynana da farkında olmadan kadını oluyor.
Kadın.
Karısı demek istemiyorum ama kadını oluyor. Ve bu çok yaygın.
Peki mesela biz kocamıza hiç şefkatle yaklaşmayacak mıyız? Yani mesela soramaz mıyım kocama? Atıyorum dışarıda çok yağmur var, hayatım üstüne bir şey al. Yemeğini yedin mi? Ne bileyim hayatım bugün nasılsın?
Tabii ki sorabilirsiniz. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var.
Yani orada hani ipin ucu nerede kaçıyor?
Evet, acıma duygusu. Eğer eşinize acıyorsanız, bir kadın erkeğine acıyorsa acınacak duruma düşer. Şimdi şefkat, bakım evet, ilgi evet, paylaşım evet. Fakat acımak zehirli bir duygudur. Acıyarak yaklaştığın takdirde karşındaki insanı acize düşürmüş oluyorsun. Onu ast konumuna getirmiş oluyorsun. Sen üst konumuna gelmiş oluyorsun. Hani veren el alan elden üstündür derler ya.
Hı hı.
O şekilde verdiğinde paylaşmak kabiliğinden değil, karşı tarafı düşük gördün, aciz gördün ve Ona yardımcı olmak için verdin. İşte orada sen üst oldun, o ast oldu. Aradaki o partnership dediğimiz o eşitlik bozuldu. Bu cinselliği olanaksız hale getiriyor. Eşitliğin bozulduğu yerde, şefkatin girdiği yerde erkek ve kadının cinselliği sıkıntılı hale geliyor. Dolayısıyla paylaşmak tabii ki olacak. Nasılsın? Dostlarımızla paylaşmıyor muyuz? Nasılsın? Ne yaptın? Nasıl gitti vesaire. Ama bunu acıyarak sormayız. İki eşit olarak bir problemi paylaşmak ya da bir mutluluğu paylaşmak adına sorarız.
Hı hı. Hı hı.
Mesela iki gün önce dede oldum. Sağ olsun yüzlerce insan, binlerce insan tebrik ettiler.
Dede mi oldunuz?
Evet, dede oldum. Bir dedeyle <laughs> konuşuyorsunuz.
<laughs> Şaka yapıyorsunuz.
<laughs> Aynen aynen evet.
Ay ne kadar gençsiniz.
Evet, elli iki yaşındayım.
Kaç?
elli iki.
Ne diyorsunuz?
Tabii yarım asırı devirdik. Evet.
Yani bilmiyorum ekrana yansıyan öyle bir şey var mı ama yani çünkü bakın bu ekranda gördüğünüzle çıplak gözle gördüğünüz arasında çok dağlar kadar fark oluyor.
Evet.
Kilo farkı oluyor, yaş farkı oluyor vesaire.
Evet.
Hiç göstermiyorsunuz dağlara taşlara maşallah.
Eyvallah, teşekkür ederim. Şimdi birisinin gelip tebrik etmesi, bana şefkatle yaklaşması demek değildir. Diyelim ki bir problem yaşadım. Birisinin gelip taziyede bulunması ya da benim acımı paylaşması bana acımayarak bakması değil. Ama acıyarak bakıldığı zaman zaten ne yaparız? Rahatsız oluruz. Pardon da ben niye bana acıyarak bakıyorsun? Acıyan acınacak duruma düşer.
Ama hayatın da dengesi zaten böyle. Hayatta da öyle.
E tabii ki aynen öyle.
Acımı acınacak hale düşersin.
Zaten ne diyoruz biz? Zehir yoktur diyoruz. Doz aşımı vardır diyoruz.
Evet.
Fakat işte burada gelin ne yapıyor? Kaynananın ipine çıkıyor. Şefkat ipine çıkıyor.
Hı hı.
Kaynana da gelinin ipine çıkıyor. Şehvet ipine çıkıyor. Dolayısıyla roller karışıyor. Bizim oğlan da ortada sıçan gibi tabiri caizse kala kalıyor. Tabii şimdi şunu söyleyeyim. Erkeğin,
Bizim oğlanlar.
erkeğin erkek olduğu yerde kadınlar birbirleriyle sürtüşmezler, kavgaya girmezler. Bir anneyle, bir gelin, bir görümceyle, bir yenge kavga etmez.
Ha.
Orada eğer kavga, dövüş, gürültü, patırtı varsa paylaşılamayan bir oğlan çocuğu vardır. Bakın erkek demiyorum, paylaşılamayan bir oğlan çocuğu vardır.
Of, bu çok, bu çok iddialı ve
Aynı, hayır iddialı değil. Şimdi hayvanlar alemine bir bakalım. Dişiler klanda dişiler vardır. Dişiler arada birbirleriyle rekabet ederler, birbirleriyle kavga ederler. Erkek oradadır. Onları gözlemleyebileceği bir yerde birden doğrulur, yelelerini savurur. Hafiften bir homurdanmaya başlar. Dişiler hemen yerlerini hatırlarlar ve herkes rolünün, yerinin, konumunun yerini bilir ve oraya konumlanır.
o zaman bu anlattıklarınızdan şunu mu çıkartalım? Mesela annesiyle karısı arasında kalıp şikayetçi olan erkeklere dönüp bir aynaya bakıp kendinizi lütfen nerede hata yaptığınızı...
Kesinlikle. Ne yardan vazgeçebiliyor, ne serden vazgeçebiliyor. Annesinden ayrışamamış, ailesinden ayrışamamış, kendi klanını kuramamış, hala o evin, o hanenin oğlu olarak kalmış ve evlilik olgunluğuna, dolayısıyla da baba olma Olgunluğuna sahip değil. Çok açık ve net.
Ee, peki burada erkeklere tavsiyeniz ne? Ve sonra kadınlara tavsiyeniz ne? Özellikle gelinlere.
Evet.
Yani nasıl e, stratejik davranırsak bu işi çözeriz? Ya da kayınvalidelere.
Şimdi erkeklere tavsiyemiz şu: bir kere ailesinden ayrışacak. Şimdi istiklal, hani istiklal marşımız var ya, özgürlük demek, öyle değil mi? Ne demek? Arapça kille kökünden gelir. Kille Arapçada küçük bir şeyin büyük bir şeyden kopması demektir.
Hı hı.
Yani müstakil olabilmek için, istiklal sahibi, özgür bir birey olabilmek için kopman gerekiyor. Kimden? Annenden ve babandan. Bu kopuş yaşanmamışsa gelin kaynana arasında, görümce yenge arasında problemler olur. Burada çok açık ve net. iki kere iki eşittir dört. Erkek eş olma ve baba olma olgunluğuna erişememiştir. Ergenliğini tamamlayamamıştır. Uzamış ergenlik içerisindedir. Yaşı otuz beş olsun, kırk olsun, altmış olsun. Bakın altmış diyorum. Çok karşılaştım. Klinik tecrübelerime dayanarak söylüyorum bunu. Dolayısıyla erkek kendi ailesinden ayrışacak, özgür bir birey olacak.
Peki.
Kadına dönüyoruz, geline, geline dönüyoruz, geline.
Geline, geline dönün.
Gelin kesinlikle deplasmana gitmeyecek, kayınvalidenin ipine çıkmayacak. Şefkat kesinlikle çok dikkatli e, kullanılması gereken bir araç. O şehvet alanında kalacak, romantizm ve erotizm alanında kalacak. Kesinlikle o annenin boşalttığı annelik rolüne bürünerek onunla rekabet etmeye çalışmayacak. Bu bir tuzak. Oraya giderse oradaki dişi aslan onu boğar. Çünkü onun yardımcıları var, işte kızları var vesaire.
Oraya gitmesin derken kayınvalidenin evine mi gitmesin yani?
Hayır, şefkat alanına gitmeyecek.
Nasıl gidilmeyecek yani?
Şefkat alanına gitmeyecek.
Onu anlayamadım.
Dolayısıyla eşine acıyarak bakmayacak.
Tamam peki. Yatak odasından hep vurgu yapıyorsunuz. Yani çok iyi bir cinsel hayatta mı?
Evet. Tabii ki. Aynen. Cinsel hayatları iyi olacak.
Allah, her şey de buraya gelip dayanıyor.
E öyle. Bu sistemi ben kurmadım. <laughs> Şimdi bana diyorlar ki Fatih Hoca her şeyi cinselliğe. Arkadaşlar ben kurmadım ki sistemi.
Ama her şey sanki cinselliğe bağlanıyor gibi.
Sistem bunun üzerine yürüyor. Yani bunun üzerinde yürüyor. Hayvanlar alemine bakıyoruz. Bunun üzerine, insanlar alemine bakıyoruz.
Yani şunu mu söylüyorsunuz o zaman Fatih Hocam?
Bunun üzerine.
Yani eğer evliliğinizde çok iyi bir cinselliğiniz varsa siz ne aldatılırsınız, ne örselenirsiniz, ne canınız yanar. Bu mu?
Şimdi tabii şu var. Bunu kime söylüyoruz? Kadınlara mı söylüyoruz? Hayır. Cinselliğin olabilmesi için bir erkek, bir kadın, bir de erkek lazım.
Tabii canım, çiftlere söylüyoruz.
Ne dedim? Ne dedim? Şimdi erkek ailesinden ayrışamadığı, uzamış bir ergenliğin içerisinde olduğu takdirde erken boşalır.
Nasıl?
Erken boşalır. Uzamış ergenlik. Erken boşalan erkeklerde uzamış ergenlik olgusunu görüyoruz. Yani bu adam yetişkinliğe geçememiş, ergenliğini tamamlayamamış oluyor. Çoğunlukla böyledir bu.
Çoğunlukla böyledir. O hala anasının kuzusu babasının bir tanesi modundadır. Hala o geldiği hanenin oğlu olarak hayatın içerisindedir. İş adamıdır, statü sahibidir, kelli fellidir, saçlı sakallıdır ama o hanenin oğludur. Kendisi kendi bağımsız klanını kurma erişkinliğine ulaşamamıştır. Şimdi böyle bir insanla kadının yaşadığı cinsellik sağlıklı bir cinsellik olamaz. Cinsellik, hani biz hep kadın izleyicilerimiz olduğu için ağırlıklı olarak onlar üzerinden anlatıyoruz olayı ama cinsellik iki kişilik bir şey.
Evet.
Ve cinsellikte de şöyle bir e, kural var. Herkes kendi doyumundan mesuldür. Yani karşı tarafı memnun etmeye çalışmak, e, bu, bu yanlış cinsellikte. O zaman da yine ast üst ilişkisi kuruluyor, eşitlik bozuluyor, ikincil problemler ortaya çıkıyor.
Fatih.